Kaldırın, bırakın. Kaldır başını imparator. Harbin talihinde mağlubiyet de vardır. Sen şehrini savundun, yiğitçe savaştın. Buna ancak saygı duyarım.
Haklıydın. Kazandın Mehmet. Her şey bitti. Ben de bittim. Peki şimdi ne yapacaksın bana?
Biat et. Osmanlı'ya bağlı olan Mora despotluğuna otur. Güvenliğin bana emanettir. Ya da İslamlığın azameti ve azizliğini kabul edip Müslüman ol. Karar senin.
Sana daha önce de söyledim. Roma'nın son imparatoru olarak ölmeyi tercih ederim.
Madem ki atalarından yadigar olan şövalyelik töresi güdüp kılıçla ölmek dilersin, o vakit bize de ceddimizden miras kalan alplık töresi güdüp meydanı açmak düşer. Sana asil bir ölüm vaat ederim Konstantinos.
Ölür müyüm bilmem Mehmet. Ancak ben de asil bir Türk hakanıyla dövüşeceğim.
Aziz Konstantinos.